Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere jandarma uzman erbaş mülakatının uzun atlama etabında uygulayabileceğiniz birkaç egzersiz tavsiyesinde bulunacağız. İlk başta Buğra arkadaşım size nasıl atlanacağı hakkında birkaç tavsiyede bulunsun. Kendisi iki buçuk metreye yakın atlayabiliyor atletizmci olduğu için. Buğra, önce bir egzersizi göster, nasıl atlanacağını göster.
Evet. Bu çizgiden şu çizgiye kadar, ikinci çizgiye kadar iki buçuk metre.
Evet, şu birinci çizgi bitiş noktasıyla şu çizginin mesafesi iki metre. İstersen bana doğru çevir kamerayı. Şurası iki metre. Buradan da şurası iki buçuk metre yapıyor tam şu mesafe. Bakalım Buğra ne kadar atlayabilecek.
A- İlk önce atlarken hafif bir şey eğiliyoruz. Eğilirken de kolları arkaya savuruyoruz. Savurduktan sonra öne savururken bir anda sıçrayacağız. Yukarı doğru kırk beş derece bir açıyla şöyle.
Evet, çok güzel. iki buçuk metre atladı Buğra. Bir de ben özetleyeyim. Vücudunuzun biraz esnek olması lazım. Aşağıya indiğinizde karşıya kendinizi ateşlerken kollarınızı hızlı bir şekilde vurmanız, bacaklardan da destek almanız lazım. Ve vururken de vücudunuzun açısının kırk beş derece olması gerekiyor ki hem yukarıya hem de aynı zamanda karşıya doğru uzun bir şekilde atlayabilin. Örnek olarak bir atlayış yapacağım. Buğra benden daha iyi atlıyor ama muhtemelen iki on falan atlarım yine. Şu şekilde iki on olmadı ama yine tam puan aldık. iki üç falan oldu. iki metre üç santim. Bu etapta da size ısınma ve esneme egzersizleri göstereceğim. Antrenman başında kesinlikle bunları yapmanız gerekiyor. İlk etapta bilekleri ısındırın. Güzelce otuz saniye boyunca. Kollarınızı geriye doğru ve ileri doğru olmak olacak şekilde bu şekilde ısındırın. Aynı şekilde trapezinizi ve bacaklarınızı da squat hareketiyle on tekrar ve peşinden de jump squat'la şu şekilde ısındırarak başlayın. Isındıktan sonra gösterdiğimiz şekilde atlamayı deneyin. Herkese başarılar, hayırlı akşamlar.
En önemlisi belinizi ısıtın.